Zaten bu dizileri yaparken başında anlatılanların tümü tamamıyla bir hayal ürünüdür diye yazıyor. Bizim insanlarımızın burada geçen olaylara hani inanmasını yanlış buluyorum tamamıyla. Ve bunu düzeltmek adına işte bunu düzeltmek adına devlet kurumlarının anlatılanların tümü tamamıyla gerçektir başladığında bir belgesel yayınlaması sizin için doğru mudur?
İnanır ama ne yapacak?
Yani bu doğru bir şey olur mu? Neticede insanlarımız...
Valla ben devletin tertiplediği bu gibi şeyleri pek de doğru bulmadım bazılarını. Çok kötü olanları var. İyi şeyler de var.
Evet.
Yani Kanuni devri için belki çok şey değil ama çoğu insan bilmiyor bile. Bir Orhan Asena vardı mesela. Ya Devlet Paşa diye bir Kanuni oyunu vardı onun.
Evet. Kuzgun.
Üç perdelik. Hoştu. Kimse hatırlamıyor bile. Böyle senaryoyu yazan da hatırlamıyor. Yani hiç çok garip bir şey. Böyle mizopuan ve evvelki şeylere bakma alışkanlığı hiç kimsede yok.
Yok.
Ne yapacaksınız? O öyle. Yani şimdi millet buna iyi, buna inanır. Yani diziler %100 doğru mu? Hayır. O örneği verdim. Bak bu Tudorlar filmi var ya.
Evet.
Tudorlar'da mesela ortada gezen bir hergele herif var. Kulağı küpeli bir haydut. Kim o? Admiral Drake. Admiral Drake yoktu ki o zaman. Yani o dizideki küçük Elizabeth'ten daha küçüktür o. <laughs> Yoktu ortada yani. Evet.
Evet.
Hocam şimdi hocam bunu sormak istiyorum.
Ayağa kalkarsan.
Son dönemde zaten Türkiye'de olan olaylar ortada. Kanuni döneminde hocam yerel yönetimler, daha doğrusu vilayetler bölgelere göre yönetimde farklılık gösteriyor muydu?
Gösterir.
Onu biraz açabilir misiniz lütfen?
Gösteririz.
Yani Osmanlı
Doğudan başlayalım. Arabistan'da maliyeci bizden gider, kadı bizden gider. Fakat bir şerif vardır peygamber sülalesinden. Mısır'da bir beylerbeyimiz vardır, kadılarımız vardır, defterdarımız vardır. Memlük beyleri işlerine devam ederler. Kürtler bir büyük beylerbeyine bağlıdır, Van beylerbeyine. Fakat her aşiretin başında kendi adamları bulunur. Bazı hizmet yükümlülükleri vardır. Sefere çağrıldığı zaman gelirler. Belirli bir vergi miktarı tespit edilir onlardan. Bugünkü Romanya'yı meydana getiren Eflak, Boğdan ve Erdel krallığı. Eflak Boğdan voyvodalıktır, Erdel krallıktır. Macarlar yaşardı orada. Onların da bağlıdırlar, vergilerini verirler, askeri yükümlülükleri vardır. Kırım Hanlığı böyledir.
Müstakil bir hanlıktır. Hatta bu demin saydıklarım gibi onun bir de dış ilişkileri vardır. Sefir gönderip sefir kabul ederler bunlar. Fakat mesela silahları olmaz, ateşli silahları. Askeri yükümlülükleri vardır. Vergi verirler. Başlarında garnizon bulunur. Nefes aldırmayacak şekilde. Ve bir kadı bulunur yerine göre falan. Bunlar böyledir. Eyaletlerin farkları vardır idari bakımdan.
Evet.
Bunlar zamanla da değişmiştir. Tanzimat'ta büyük ölçüde değişmiştir. Değiştikten sonra da kıyamet kopmuştur. Evet.
Evet, Osmanlı niye çöktü? Yani matbaayı 350 yıl sonra neden getirdi?
Çökmedi ki İsmail. İşte doğru. Matbaanın 350 yıl sonra gelmesi tabii çok büyük noksan Batı Avrupa'ya göre. Genelde matbaayı bizden evvel getirdiği söylenen bir takım Balkanlılar ve Doğu Avrupalıların da okuma yazma işi bizden daha iyi değildir. Onu da söyleyeyim size. Matbaa her şeyi çözmüyor. Matbaasızlık da her şeyi izah etmiyor. Türkler şifahi bir millettir. Okumaktan çok konuşmayı, dinlemeyi severler.
Hala değişen bir şey yok yani.
Hayır, hala yok.
Evet, sizden hocam.
Hala yok yani. Ve ulemanın yasaklaması falan yani bir dereceye kadar ama Venedik'ten cam getiriyorsun, matbaa da var orada. Niye kitap gelmiyor değil mi?
Niye getirdim? Evet.
Evet.
Merhabalar. Sivil Havacılık'tan Bilgehan.
Duymadım.
Sivil Havacılık'tan Bilgehan merhabalar. Hoş geldiniz tekrardan.
Evet, sinemacı. Var burada sinema.
Sivil havacılık.
Sivil hava. <laughs>
Ha, sivil havacılık var burada.
Hava, evet. Sivil hava.
Aferin ya.
Evet.
Malum başbakanımız ve siyasetçilerimiz durmadan hani Muhteşem Yüzyıl'ı eleştiriyorlar. Tarihimizin yanlış aktarıldığını sarf ediyorlar. Ben buradan şöyle bir şey sormak istiyorum. Sayın Başbakanımız veya siyasetçilerimiz tarihe ne kadar örnek alarak biz gençlere bunu aktarmasında yanlış ifade ettiklerini örnek alarak kendileri aktarıyor acaba? Merak ettiğim konu bu. Hiçbir siyasetçimiz tarihten bir kesit alarak şimdiki zamanımıza örnekle uyarlamadığı için şimdi bu kadar sarf ediyor, yanlış şeyler yaptığını söylüyorlar Muhteşem Yüzyıl'ın. Bir ikinci sorum da bütün ülkelerde, bazı ülkelerde kraliyet ailesi ve kraliyet kralları devam etmektedir. Şimdi bizim Osmanlı padişahlarımızın veya torunlarının böyle tekrardan böyle bir şey, aynen sembolik de olsa niye geri gelmiyor?
Sembolik de olsa geri gelsin mi?
Evet, hanedan üyelerimiz Kadın üyeler yani sultanlar, Prenses Emperyal denen takım 952'de affa uğradı biliyorsunuz. Demokrat Parti'nin yaptığı bu kadar. Kadın kısmını bıraktı. O demektir ki yani iktidar kadına geçmeyeceği için Türk cemiyetinde onları bırakmakta bir beis görmedi. Neslişah Sultan daha evvel gelebiliyordu. Çünkü kocası Mısır veliahtıydı. Mısır veliahtı olunca Mısır'ın yönetici zümresine içeri pasaport vermemek falan biraz sıkar. İsmet Paşa da akıllı bir adamdır. O zaman geldiler. Yani İsmet Paşa'nın reisi cumhurluğu devrinde gelip gittiği oldu. 52'de bütün sultanlar geldi.
Hep şu tekrarlanır. Osmanlı 72 milliyeti bir arada tutup yönetti yüzyıllarca.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti niye bunu başaramıyor?
Çünkü milliyet çağına girdik. Gayet normal. Milliyet çağına girdik. Bunu anlamanız lazım.
Sadece Türkiye'de değil, dünyada.
Bütün dünyada öyle.
Bütün dünyada. Evet.
Milliyet çağına girdik. 500 bin kişilikler bile kafa tutuyorlar. Bir şeyler talep ediyorlar. Tabii mikro milliyetçiliğin sonu yok. Bırakırsan Allah bilir yani nereye kadar gideceğini.
Her şeyi çağına göre değerlendirmek gerekiyor.
Ama milliyetler çağına girdik. İçeriden de kıpırdanıyor insanlar, dışarıdan da. Mühim olan taleplerin ve tenkitlerin ve yorumların çok kaliteli olmasıdır.
Hesap.
Bunun dışında bir şey istemiyoruz.
Evet, son soruları alıyoruz artık.
Ve terör de olmaz.
Son sorular. Evet, sizden alıyoruz.
Evet.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz tekrar. Hocam ben çok kısa bir soru soracağım ama onun öncesinde neden bu soruyu soruyorum?
Mikrofon.
Onun hakkında biraz konuşmak istiyorum. Dizide malum en çok harem üzerinde, kadın üzerinde duruldu, kadın objesinin üzerinde.
Evet.
Az önce geldiğimizden beri burada arkadaşlarla kadın üzerinde konuşuyoruz.
Hmm.
Sizin bahsettiğiniz kitapta kadın üzerine yapılan kavgalar üzerine yazılmış bir kitap. Az önce tavsiye ettiğiniz bir kitap.
Hmm.
Neslişah Sultan vefat ettiğinde Habertürk gazetesinde bir yazar Murat Bardakçı'ydı sanırım. O zaman Murat Bardakçı Habertürk gazetesinde bir yazı yazmıştı.
Kim? Hmm. Evet. Ama en yakınıdır. Yani hanedanın son asrının en iyi uzmanı odur.
Neslişah Sultan'ın annesini, Mustafa Kemal Paşa'nın annesine talip olduğunu ama bütün sırların Neslişah Sultan'ın ölümüyle toprağa gömüldüğünü vesaire, kadın, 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 Osmanlı'da kadın nedir? Bence Sayın Başbakan'ın burada vurgu yapmak istediği de buydu diye düşünüyorum.
Çok değişiktir. Prototip bakamazsın.
Kadın objesi çok ön plandaydı.
Prototip bakamazsın. Osmanlı'da şehzadeye de prototip bakamazsın. Yani sizin son cümlenizi duymadım ama alkış alanı neydi o?
Osmanlı'da kadının yeri nedir?
Bana söyle.
Nasıl yanlış?
Onu mu alkışladınız? Peki anlatayım. Anlaşılan o. Şimdi efendim, böyle efsaneleri kafanızdan çıkarın bir kere. Karılar kafes arkasında otururlar. Laf bu. Kadınlar kafes arkasında oturmazlar. Gelen seyyahlar kadınların çok gezdiğini, sokaktan toplanmadığını söylüyor hatta. Bir tanesi iki tanesi değil, bir sürüsü. İstanbul folkloruna bakarsan bütün türbeler, tekkeler biter, ondan sonra Hristiyanlarınki başlar. Böyle. Efendim belirli ziyaretler yetmezmiş gibi bir de Kara Meryem günü diye Pentakot vardır. Maria Himmelfahrt, yani Hazreti Meryem'in ölüp göğe yükseldiği gün, ona da koşarlar Rumlarla birlikte bizimkiler. Böyle bir şey vardır. Tabii bazı yerde de kaç göç gibi şartlar vardır. Bu kocaman imparatorluk yani. Tuna boyundan başlıyor bu. Ta Kızıldeniz'e, Basra'ya kadar gidiyor. Ve burada Müslümanların da kültürü aynı değil. Yani Bedevi Arap da Müslüman, Kahire'ninki de Müslüman, Bosnalı da Müslüman. Bugün olduğu gibi. Hepimiz elhamdülillah Müslümanız diye aynı yaşayışı, aynı tarzı, aynı şeyi mi savunuyoruz? Benim hesabıma ben bunu aldığım zaman Bosna'ya giderim. İçim açılır. Yani bak bunlar da bizdenmiş falan, nasıl iyi yaşıyorlar falan diye demek için, görmek için. Bunun gibi. Osmanlı prensesi 16. yüzyılda odur, 18'de odur, 19'da başkadır. Sabiha Sultan Fransızca da bilir, musiki de bilir, çok çok iyi de Türkçe bilir. Yani bunu Yahya Kemal Bey söylüyor. İstanbul'un en iyi 10 Türkçe bileninden biridir diyor. Ve o zamanki İstanbul'da herkes Türkçeyi çok iyi bilir. Bugünkü gibi değil. Bugün ilk 10 Türkçe'ye gireriz hepimiz. Yani bu kadar böyle güzel Türkçelerin arasında maşallah. Millet karla kârı karıştırıyor birbirine falan. O zaman öyle değil. Yani İstanbul Türkçe konuşulan bir yerdi. Yani çok enteresandı. Mesela ben hatırlıyorum.
Siz Twitter'a girmemişsiniz.
Ha?
Twitter'a girseniz sizin Türkçe de bozulurdu.
Tabii canım. Felaket.
20 kelimeyle.
Twitter'a ne lüzum var ya? Televizyon bakıyorum, millet maşallah dünya diyor, daima diyor falan. Niye çıkıyor? Yani bunlar rastgele çıkanlar değil. Sunuculuk yapan falan arkadaşlar. Ayıp oluyor biraz yani. Biraz
Hele bu SMS'ler artık kelimeleri de kısaltıyor.
felaket yani. Onun için tabii o önemli. Şimdi o da Osmanlı kadını, o da prenses.
Yani bunu söylemek istiyorum size. Onun için böyle standart yorumlar olmaz. Standart kalıplar, onu unutun. Her tip Müslüman kadını vardır. Her tip Hristiyan kadını vardır. Ama her şeye rağmen de bir Osmanlı kadını vardır. Yani bu toplumun Ermenisiyle Müslümanı başkasına benzediğinden daha çok benzer birbirine. Onu unutmayın.
Evet. Buyurun.
Çok açık o. Evet.
Son sorular artık, son sorular.
İsmim Melikşah.
Evet.
Bugünlerde çıkan bir habere göre Başbakanımız için eski Osmanlı'yı canlandırmaya kararlı diyorlar. Bu konu hakkındaki düşünceleriniz?
Kolay değil. Hı?
Ya bugünlerde çıkan bir habere göre Başbakanımız için
Evet evet, nasıl diyorum. Kolay bir iş değil.
eski Osmanlı'yı canlandırmak, işte ben de sizin düşüncelerinizi merak ediyorum.
Nasıl olacak? Nasıl olacakmış yani bilmiyorum. Ha, nasıl olacak onu bilmiyorum. Yani kolay değil. Ya tarihi yorumunu iyi yapabilmemiz için bazı destekler olsa yeter.
En arkada.
Ama yani kolay iş değil, istemekle olmuyor.
İstemekle olmuyor bu iş. Evet.
Hocam ben sizin bir başka bir programda izlemiştim. Dizinin adı Muhteşem Yüzyıl fakat dizinin adı Muhteşem Yüzyıl fakat Muhteşem benim sizin farklı bir programınızda izlediğim kadarıyla Avrupalı'nın Kanuni'ye verdiği bir lakap.
Verdiği isimdir, Magnifik.
Bunun sebebini dinleyememiştim o programda. Bir de bizler sanırım Kanuni.
Bizim kanuni dememizin sebebi yoktur. Birileri kanunlarından memnunuz. Her padişah kanunname yapar. Onları methetmek için demişler herhalde. Bir kere Ebu Suud'un falan efendime söyleyeyim koca nişancının yaşadığı bir devirde Kanuni böyle bir hukukşinas padişah gibi falan yorumlamak da aşırı bir gayret. Biraz yağcılık herhalde. Justinianus'a Roma hukukunun büyüğü diyorlar ya, onun devrinde yapıldı bir sürü şeyler diye, onun gibi bir şey. Fakat Süleyman magnifiktir.
Muhteşem.
Kılığı, kıyafeti, yaşaması, entelektüel kapasitesi. Unutmayın, o büyük marşalın asıl mesleği nedir biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Kuyumcu, kuyumcu. Kuyumcu yani fevkalade de böyle enteresan şeylerdir.
Evet. Çok şiir.
Onun için şiir tabii falan. Süleyman magnifiktir. Yani Avrupa saraylarında, dünyada Süleyman'dan magnifik diye bahsedilir.
Evet.
Le Sultan, Sultan yahut Süleyman Magnifik. Adı böyledir yani. Evet.
Evet. Son sorular artık. Son 3 soruyu alıyoruz. Buyurun.
Hocam iyi akşamlar öncelikle. Şu an hani başbakan çıkıyor konuşuyor. Yok işte ecdadımız at sırtındaydı, yok böyleydi, yok şöyleydi diye.
Evet, evet.
Değil mi hocam? Siz de biliyorsunuz, daha iyi biliyorsunuz.
Ondan sonra işte başbakan istediği her şeyi yapıyor bir ülkede. Ha, benim gözümde bir iktidar böyle olamaz yani hocam. Resmen diktatörlük yani. Oranın
Hayda.
İyi, ne yapalım?
yaptığı öyle bir şey yani.
<laughs> Aa, bu okul bayağı şey.
Siyaset seviyorlar bunlar.
Siyaset yapıyorlar, hükümetin hoşuna gitmeyecek bir okul burası.
Yani benim gözümde diktatör gibi bir şey yani. Hiçbir farkı yok diktatörden.
Nereden çıktı bu ya? Eskiden böyle değildiniz.
Onu da geçtim hocam, madem her şeyi yapıyor, istediği her şeyi yapıyor, kalksın bu diziyi kaldırsın o zaman. Niye oradan artistlik yapıyor ki millete?
<laughs>
<laughs> Ne oldu? Bilmiyorum.
Niye artistlik yapıyor? Diziyi kaldırsın diyor.
Ay Allah.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda yani? Ne yapmalı? Bir şey yapsın artık yani. O kadar konuşmasın.
Ne yapacak mesela?
Kaldırsa da kaldır, niye kaldırdı diyeceksiniz.
Neyi?
Diziye.
Diziyi. Dizi para getiriyor, boş ver.
Evet. Evet.
Psikoloji bölümünden Kenan Kocaman. Hocam biraz önce elhamdülillah Müslümanız dediniz ya.
Aa, orada şeyi kaldı.
Tamam, onu da vereceğiz bir sonra.
Elhamdülillah Müslümandan evvel arkadaki.
Evet.
Hocam, Sayın hocam biraz önce elhamdülillah Müslümanız dediniz.
Ne diyelim?
Peygamber Efendimizin filmini anlatan Amerika'da bir film vardı. Oradaki Müslümanlar Peygamber Efendimiz'e işte filmde kötü anlattıkları için Amerika'yı yakıp yıktılar da.
Mikrofon.
Aynı Amerika Irak'ta oradaki askerleri, oradaki işte Irak'ta halka kafasına çuval geçirip Kur'an-ı Kerim ayakları altına aldıklarında işte bu sizin kitabınız mı dediğinde aynı Müslümanlar neredeydi hocam?
Ha. Hangi Müslümanlar?
Yani Müslümanız diye geçinirler ya hocam.
Araplar diyor.
Bu bir soru tabii. Yani Müslüman dünyası fevkalade geri bir dünya. Bunu bilmeniz lazım. Fevkalade düşünceleri çarpık bir dünya. Türkiye bunların içinde iktisadi ve askeri bakımdan kuvvetli olduğu için hükümet şimdi bunun bir öncülüğünü yapıyor. Bilmiyorum o öncülüğe ne kadar bağlanırlar, ne kadar takdir ederler, ne kadar peşinden gelirler, bunları bilemiyorum.
Benim sorum Osmanlı hakkında. Çok önceden mikrofonu istedim ama anca sıra geldi.
Tamam, sorunu sor artık. Mikrofon sende.
Tamam, sorumu sormak istiyorum şimdi. Sayın Başbakan çıkıyor işte benim ecdadımın hayatı haremden ibaret değil.
Nedir?
Benim ecdadımın hayatı 30 yılı at üzerinde geçmiştir.
Aynı soru.
Ama diğer taraftan da şunu iddia edenler var.
Dedi.
İşte Başbakanın ecdadının yaklaşık olarak 600 kadınla birlikte olduğu. Bu iddia doğru mudur? İkinci sorum ise
Hangisi 600 kadın olmuş?
Padişahlar.
600 kadını olan var.
hocam sorumu bitireyim.
Ama kanuni değil herhalde.
Böyle bir iddia var dedim.
Değil.
Sadece iddia doğru mudur değil midir?
Ne iddiası? Dedi Sultan İbrahim'le 3. Murat fevkalade kalabalık bir harem halkının ortasında ama herkes öyle değil.
Hocam ikinci sorum ise
Kanuni öyle değil mesela. Evet.
sizce Başbakan ecdadına mı özeniyor? Ve birkaç cümle bir şey söylemek istiyorum.
Şimdi bu başbakanın ecdadım lafını İlla padişahın kendisi diye almayın.
İznin olursa hocam. Dünyada Türklerden başka ecdadını yere göğe sığdıramayan başka bir ırk, başka bir millet yoktur. Ne yazık ki bunu yapmak için uydurdukları yalanlara yine kendileri inanıyorlar.
Dünyada neyi?
Söz hakkı tanıdığınız için teşekkür ediyorum sizden.
Evet.
Anlamadım ben. Niye anlamıyorum?
Dünyada diyor bizden başka,
Benim mi kulağımda bir şey var, Türkçelerde mi var?
Türkçelerde de var, mikrofonda da var.
Türkçelerde niye var biliyor musunuz?
Mikrofonu çok ağzına yanaştırdık.
Hiç alakası yok. Hiç etnik şeyle, bölgeyle hiç alakası yok. Türkçe diş önde konuşulan prodental bir lisandır böyle. Yemin birisi diyor böyle avcılar diyor, anlamıyorum. Yani avcılar ya, av işte, av, avcılar yani. Bütün konuşmalar böyle, o şeyler, o reklam için açıyorlar ya, delireceğim yani o kız çocuklarına. Hele onlar yapıyor. Şimdi ben size anlamadım. Kusura bakmayın, tercüme ediyor Abbas Bey, o daha pedagog.
Diyor ki Türklerden başka ecdadıyla övünen bir başka ulus yoktur.
Tonla var ama belki böyle övünmüyor. Git Fransa'ya da görürsün nasıl övündüklerini. Hem öyle bir övünüyorlar ki sırf Fransız veletleri değil, Türkler bile Fransız oluyordu okuyunca. Bir arkadaşa sordum, niye Fransız okuluna yollamıyorsun Paris'te dedim. Ben Fransız milliyetçisi çocuk yetiştirecek değilim dedi. Yani International School'a yolluyor. Bütün herkes yapar bunu. Komünist Rusya yapar, Macaristan yapar. Alamanlar yapmaz görünür yapar. Boş versen. Yani bunu yapmanın usulü vardır. Usulü vardır. Affedersiniz böyle düdük çalar gibi adamın kafasını şişirmeniz, kaval gibi lüzumsuzdur. Onun usulü vardır, erkanı vardır. Onun için diyoruz rafine tarih, rafine edebiyat okuyun, dünya edebiyatı okuyun diye. Türkiye'de Türk milliyetçiliği yapmak istemeyen, efendim işte bütün bu padişahları falan bana ne, benim ecdadım değil ki diyen varsa onlar da kendi ecdadını aynı şekilde sevip okumak, öğrenmek zorundadır. Böyle el alemi tahrip etmekle kendi kimliğini çizemezsin. Onu size söyleyeyim. Kendi kimliğini çizmek için kendi tarihini kendin yorumlayacaksın. Bu başkasına şey, ya böyle otur mesela, bu Almanlar ne kadar aşağılık bir millet. Bunu Rusya'da yaparlar bazı Türkler. Bu Ruslar bu kadar aşağılık bir millet. Yemeği bilmiyor, içmeyi bilmiyor, affedersiniz bilmem neyi bilmiyor, git kenefine bak falan. Konuşurlar bunu. İşte bu Ruslar öyle haindir ki işte efendim Tanrı demiş ki ne istersin, komşuna da iki mislini yalnız isteyeceksin. Bir gözümü çıkar demiş falan. Böyle şeyler yaparlar. Bunlar çıkış yolu değildir. Çünkü aynı milletin gidip galerilerine, tablolarına, tiyatrosuna, operasına hayranlıkla bakmayı biliyorsun. Puşkin'ini okuyorsun, bilmem ne yapıyorsun.
İnsanlar kendi geçmişlerini, kolektif şuurlarını inşa etmek için kendi geçmişini öğrenecek. O da tarihle olur, coğrafyayla olur, edebiyatla olur. Bunlar olmadan böyle Türkiye'de yapıldığı gibi devamlı bundan uğraşılıyor. Ne münasebet. O da işte bu toplumun maziyi. Ecdadım diyorsa adam herhalde Osmanlı hanedanını kastetmiyor yani Rizeli Başbakan. Ecdadı işte ve Türkler padişahlarını monarşist olarak sevmezler. Padişahların doğrudan doğruya bu memleketin yöneticileri, mareşalları işte onlara bir şöhret kazandıran büyük adamlar olarak tutarlar. Hiç kimsenin de cumhuriyetçilikle bir problemi yoktur bu memlekette. Onu da söyleyeyim size. Burada böyle cumhuriyet düşmanı falan birkaç kişi adam vardır. Ki bunlar Avrupa'da biliyorsunuz monarşist partiler vardır böyle yani çok önemlidir. Onun için onun üzerinde duracağız. Lütfen bir şeyi yaparken, milli kimlik çizerken herkesin kendi şeyini, kimliğini, ait olduğu yeri hissettiğini doğru dürüst bilimsel yönle inceleyip benimsemesine gayret etmesi lazım. Başka yerlere hücumla falan olmaz bu. Evet, bunu söyleyeyim size.
Evet.